Yine hanımlardan bir hanım. Yine sahabi döneminde hanım gibi hanım böyle. Dört dörtlük, 10 yıldızlı. Ebi Talha'nın hanımı. Ebu Talha'nın bir oğlu var hastalıklı. Böyle sıkıntılı yani böyle. Hatta bekliyorlar yani, hastalığı ağır. Ama Ebu Talha sefere çıkıyor, bir yere gidiyor. Döndüğünde eve geliyor, diyor ki oğlan nasıl hanım? Oğlana soruyorlar. Hanımın adı da Ümmü Süleym. Ümmü Süleym ismini de söyleyeyim. Ümmü Süleym. Diyor ki eski halinden daha iyi diyor. O sıkıntılı halinden daha iyi şu anda diyor. Beyler, ölmüş çocuk. Eve geliyor ya kocası. Hemen söylemiyor. Yoldan geldi, morali bozuk mu, kavga mı etti, savaştan geliyor belki. Diyor ki iyi iyi. Hemen ona sofrasını kuruyor. Yemeğini yediriyor. Hatta diyor ki hadis-i şerifte, kitaptan naklediyor ama bak buradan. Kitap 500 yıllık Riyazu Salihin'den anlatıyorum yani. Tercüme de değil bak, orijinal. Hiç diyor süslenmediği kadar süslendi. Kocasına izzeti ikramda bulundu. Ve o gece birlikte oldu. Sabah oldu. Dedi ki ya Ebu Talha, çocuğunu göm dedi. Ebu Talha şaşırdı. Hatta dedi ki hanımı, emaneti veren geri alırsa ona kızılır mı dedi. Yok, kızılmaz. O zaman git çocuğunu göm dedi. Ve çocuğun annesi bu. Tabi gözü yaşlı ama Allah'a teslim olmuşlar. Sabırlılar yani bunlar. Hakiki sabırlılar. Hazreti Ebu Talha kızıyor. Ya diyor sen beni diyor cünüp edince mi bunu söyledin diyor. Kızıyor. Gidiyor Resulullah Aleyhisselam'a sabah namazında. Diyor ki ya Resulallah böyleyken böyle. Efendimiz tebessüm buyuruyor. Ya Ebu Talha, bu gece dedi birlikte oldunuz mu? Olduk ya Resulallah. Allah bu gecenizi size mübarek eylesin. Bu hadisi rivayet eden diyor ki, uzun bir hadis böyle bir sayfa. Bu hadisi rivayet eden diyor ki bu çocukta bu geceden bir çocuk doğdu. Adı Abdullah'tı. Hatta şöyle oluyor. Bu geceden bir çocuk doğuyor ve çocuğu hemen süt emmeden diyor Resulullah Aleyhisselam'a götürün. Resulullah Aleyhisselam'a götürüyorlar. Efendimiz acve hurması istiyor. Ağzında yumuşatıyor, yumuşatıyor, yumuşatıyor. Çocuğun damağına sürüyor. O geceden olan çocuk bu.
Ve diyor ki adını Abdullah koyun. O çocuğun adı Abdullah. Bu hadisi rivayet eden diyor ki bu Abdullah'tan 9 tane erkek evlat doğdu. Ve diyor hepsi Medine sokaklarında hafızdı. Tefsiriyle ve hükümleriyle hafızdı diyor. O gece nasıl mübarek olmuş? O gecenin mübarek olmasının birinci sebebi ne? Kadının sabırla bu metaneti karşılaması. Evlat ölüyor ya, kolay iş mi? Bir anne ve baba için en zor imtihan evladını toprağa koymaktır. Rahmetlik annem öyle dua ederdi. Allah bana bu acıyı göstermesin derdi. Dayanamam derdi. Allah onun duasını kabul etti. Ailemizde ilk ölen annem oldu. Hakikaten düşünüyoruz. Annem kaldıramazdı. Kolay iş değil. Evlat acısı çok zor. Çok zor. Allah düşmanımın başına vermesin. Vermesin. Ama bu kadın bu kadar dirayetle, metanetle kocasına Allah'a karşı teslimiyetle davranmış. Efendimizin de duasını almışlar. Öyle bir geceden Abdullah gibi bir çocuk, Abdullah gibi bir çocuktan 9 tane müfessir çıkmış. Sabrın sonu bu işte. Allah demedi mi ayeti kerimede sabredenleri müjdele diye? Hem dünyada sabrını verdi hem de ahirette verecek. Allah bizi gerçek manada bu yüzden sabredenlerden eylesin.